Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikte üç tane matematik sorusu inceleyeceğiz. İlk sorumuz eğimle alakalı bir soru. Yukarıdaki şekilde soldaki eğik düzlemin eğimi yüzde yüz elli ise sağdaki eğik düzlemin eğimi yüzde kaçtır diye sorulmuş bize. Biz şunu biliyoruz. Pardon, hemen kalemi bir seçelim. Eğim dediğimiz M ile gösteriyorduk. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. Şimdi sorumuza baktığımız zaman bu dikey uzunluk ve bu dikey uzunluk birbirine eşit. Ve ben sol tarafın eğimini biliyorum. Şu dikey uzunluğa x dersem x bölü elli eşitmiş yüzde yüz elliye. Yani yüz elli bölü yüze. Şuradaki iki kat ilişkisini göreceğim. Diyeceğim ki x'i ben iki ile çarptığımda yüz elli buluyorsam demek ki x yetmiş beş. Yani bizim dikey uzunluğumuz yetmiş beş santimetreymiş. Orası yetmiş beş ise burasının da yetmiş beş olduğunu biliyorum. Şimdi sağ taraftaki eğime bakacağım. Sağ taraftaki eğime de M iki diyelim. Dikey uzunluğumuz yetmiş beş, yatay uzunluğumuz iki yüz elli. Dikey bölü yataydı eğim. Tekrar hatırlatalım. Daha sonra şimdi yüzdeye çevirmek istediğim için burayı bir e, sadeleştirmeler, düzenlemeler yapacağım. Önce beş ile sadeleştirirsem yukarısının on beş, aşağısının elli olduğunu görüyorum. Bunu yüz yapabilmem için iki ile de genişletmem gerekiyor. Bakın otuz bölü yüz bulduk. Bu ne anlama geliyor? Yüzde otuz. Öncelikle sol tarafın eğiminden yararlanarak dikey uzunluğumuzu bulduk. Daha sonra sağ tarafın eğimini bulabilmek için dikey bölü yatay oranına baktık. Cevabımız yüzde otuz oldu. Diğer sorumuza bakalım. Bir bilgi vermiş bize. Paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir demiş. Aşağıdaki doğrulardan hangisi y eşittir eksi iki x artı dört doğrusuna paraleldir? Şimdi paralel doğruların eğimleri eşitse ve bana bir doğru verdiyse benim öncelikle bu doğrunun eğimini bulmam lazım. Y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in önündeki katsayı bize eğimi veriyordu. Bakın burada y zaten yalnız halde, karşı tarafa baktığımızda x'in önünde eksi iki katsayısını görüyoruz. O zaman diyeceğiz ki bu doğrunun eğimi eksi ikidir. Şimdi ben şıklarda eğimi eksi iki olan doğruyu bulmaya çalışacağım.
A şıkkına baktığımızda y'yi yalnız bırakıyorum. Yanındakileri karşıya yollarken işaret değiştiriyorum. Bakın x'in önünde eksi bir görüyorum. Demek ki A'da eğimimiz eksi birmiş. B'ye bakıyorum. Bu sefer iki x artı dokuz eşittir y diyorum. Bakın y yalnız x'in önünde iki yazdığı için buradaki eğimim iki oluyor. Ben eksi ikiyi arıyorum. C'ye geldiğim zaman altı y eşittir üç x artı dört oldu. Biz y'yi yalnız bırakacağız. O yüzden her tarafı altıya böleceğiz. üç bölü altı x artı dört bölü altı. X'in önündeki katsayıya baktığımızda üç bölü altı, üç bölü altı dediğimiz ise bir bölü ikidir. Ben eksi ikiyi arıyorum. Son olarak D şıkkıma baktım. iki y eşittir eksi dört x artı on iki. Y o zaman her iki tarafı ikiye böleceğim y'nin yalnız kalabilmesi için. ikiye böldüğüm zaman eksi iki x artı altı olacak. Bakın y yalnızken x'in önündeki katsayı bize eğimi veriyordu ve eksi iki bulduk. Zaten biz eğimin eksi iki olmasını istiyorduk. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oldu. Son sorumuz da doğrusal ilişki sorusu. Ahmet her gün kumbarasından aynı miktarda para alarak harcıyor. Ahmet'in kumbarasındaki para miktarı ve harcadığı toplam para miktarını gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Grafiğe göre Ahmet'in kumbarasındaki para kaçıncı günde biter? Şimdi bu grafiğe yapmamız gereken yorum şu olmalı. onuncu günde şöyle bir kesişme görüyoruz. Bu kesişme ne anlama geliyor? Kumbaradaki para miktarıyla harcanan para miktarı onuncu günde eşitlenmiş. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. Diyebiliriz ki paramızın yarısı on günde bitmiş. Çünkü harcanan miktarla kumbarada kalan miktarın eşit olması demek paranın yarısını harcamışız anlamına geliyor. E paranın yarısını ben on günde harcıyorsam tamamını kaç günde harcarım? Tamamını da yirmi günde harcarım. Bu e, L G S'de çıkmış bir soruydu. Bu tarz bir yorum gerektiriyordu. Bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Haftaya yeni sorularımızla görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. L G S Fen Bilimleri örnek soru çözüm videosu ile yine bu hafta da sizlerle birlikteyim. üç tane sorumuz var, inceleyeceğiz. İkinci üniteye dair sorular olacak bunlar. Hemen ilk sorumuza başlamak istiyorum. Evet. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Yanlış ifadeyi arıyorum.
Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz şekilleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Evet, bakıyorum üç farklı canlı var. Birinci canlı fare, ikinci canlı sinek, üçüncü canlı bir balık çeşidi yanlış görmüyorsam fotoğrafta. Ee, göz oluşumunu kontrol eden genlerin sıralaması verilmiş. Ee, verilen sıralamaya bakıyoruz ve buna göre hangisi söylenemez diyoruz. Genler D N A üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Evet, bu doğru bir bilgi. Söylenebilir. Bir grup nükleotit dizisi karşılıklı eşleşiyorlar ve gen, gen, gen dediğimiz e, kalıtsal özelliklerimizin oluşumunda görevli olan D N A'nın bölümünü, görev birimini oluşturuyorlar. Farklı canlılardaki organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. Hemen bakalım. E, göz gelişimini kontrol eden genler, bakın ilk, ilk başa bakmam benim için yeterli. Ortak nükleotit dizisi iç-, içeriyor mu? Evet, bak adenin, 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 dört adenin dizisi, dört adenin dizisi ve dört adenin dizisi bu şekilde devam ediyor. Hatta bir sıra daha gidebilirim. Bir tane timin ekledim. Bu şekilde bir ortaklık söz konusu. Mesela sondaki iki T A, T A, timin adenin, timin adenin üçünde de ortak. Evet, içerebiliyorlar. Farklı canlılar e, aynı organın gelişimini kontrol eden bir gen dizisinde aynı nükleotit dizilerini içerebiliyorlar. Elbette ki farklılıklar var ama aynı gruplar içerilebiliyor. Bu doğru. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimlerinin birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Evet, yoktur zaten. Buna, buna da ulaşıyorum. <clears throat> Yani üç farklı canlı var fotoğrafta. E, üç farklı gen dizilimi var. Aynı olma zorunluluğu kesinlikle yok. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimindeki farklılıklardan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır diyor. Bir kere nükleotit bazları bütün canlılar için ortaktır. Adenin organik bazı, timin organik bazı, guanin organik bazı ve sitozin organik bazı olmak üzere dört çeşittir. Her canlıda bu böyledir ve herhangi bir farklılık yok. Burada e, bu canlılarda fare, sinek ve balıkta gözlerin, e, göz oluşumunun farklı olmasının sebebi bu organik bazların farklı bir şekilde, farklı bir sırayla dizilmesinden kaynaklıdır. Yani cevabımız D seçeneği. Evet, yine bir L G S çıkmış sorusu, iki bin on sekiz yılına ait bir soru. Ee, buna göre öğrencilerin oluşturduğu aşağıdaki D N A modellerinden hangisi doğrudur diye soruyor. Ee, zincirler üzerindeki şekiller nükleotitleri göstermektedir. Bir öğretmen öğrencilerinden üçgen, kare, daire ve yıldız şekillerini kullanarak D N A modelini oluşturmalarını istiyorlar. Yani, e, üçgen, kare, daire ve yıldız aslında bizim organik bazlarımızı temsil ediyor. Organik bazlarım nelerdi? Adenin, Timin, sitozin ve guanin. Tamam. Ben bu eşleştirme sorularını çözerken şunu unutmamam gerekiyor. Adeninin karşısına her zaman timin gelir. Yani ben adenin organik bazına sitozini ya da guanini e, karşısına sitozin ya da guanin yazamam. E, buradaki eşleştirmeleri yaparken de A seçeneğine bir bakalım hemen. Üçgenle kareyi eşleştirmiş. Daireyle de yıldızı eşleştirmiş. Her zaman üçgenin karşısına kare, karenin karşısına üçgen, dairenin karşısına yıldız, yıldızın karşısına daire gelmeli. Evet, bakıyorum zaten A seçeneği doğru oldu. Diğerlerine bir bakalım neden doğru değil. B şıkkına bakıyorum. Karenin karşısına daireyi koymuş ama bir sonraki sırada karenin karşısına yıldızı koymuş. Hayır. Karenin karşısına daireyi koyuyorsa hep kare daire eşleşmesiyle gitmek zorunda. Çünkü bu aslında adeninin karşısına sitozin koymak gibi bir şey. Yanlış yapmış. Bu sefer de üçgen üçgen daire daire diye gitmiş. Yıldız yıldız kare kare. Bu adenin adenin, timin timin, sitozin sitozin, guanin guanin eşleşmesi gibi olmuş. Eledim. Yıl, üçgenin karşısına yıldız koymuş. Dairenin karşısına kare koymuş ama yıldızın karşısına daire koymuş. Hayır. Dairenin eşlenmesi karşısına gelen kare olmalı. Yıldızın karşısına gelen de üçgen olmalı. O şekilde başlatmış çünkü. Burada da bir yanlışlık var. Cevabımız A seçeneği oldu. Evet, yine iki bin on sekiz yılına ait bir çıkmış soru arkadaşlar. Ee, bu araştırmada bilim insanlarının deney için çift yumurta ikizleri yerine tek yumurta ikizlerini tercih etme nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi uzay yolculuklarının insanlar üzerindeki etkileri ince, incelemek için bir deneysel bir araştırma gerçekleştirilmiştir. Bu araştırmada oluşum süreçleri şemada verilen tek yumurta ve çift yumurta ikizlerinin özellikleri karşılaştırılarak incelenmiştir. Araştırma grubu yaptıkları inceleme sonunda uzaydaki çevresel faktörlerin etkileri üzerine güçlü bilimsel sonuçlar elde etmek için tek yumurta ikizlerini tercih etmiştir. Araştırma öncesi bu ikizlerin tüm tıbbi testleri yapılmış, her ikisinin sağlıklı olduğu tespit edilmiştir. İkizlerden biri dünyada kalırken diğeri üç yüz kırk gün uzayda dünya yörüngesinde kalmıştır. Araştırma sonunda ikizlerin kan testleri ve D N A analizleri incelenmiştir. Neden tek yumurta ikizini tercih ediyorum? Aslında bunun cevabı çok kolay. Çünkü tek yumurta ikizlerini kıyas yapıyorum değil mi ben? Biri uzaya gönderiliyor, diğeri dünyada kalıyor. Bu kıyası yapmam için zaten benim D, e, D N A dizilimlerinde, D N A dizilimlerinin aynı olmasına ihtiyacım var. Tek yumurta ikizlerinin D N A dizilimleri aynı iken, nükleotit dizilimleri yani, çift yumurta ikizlerinin aynı değil. Dolayısıyla benim tek yumurta ikizlerimi tercih etmemin tek sebebi D N A'larının birbirine tıpatıp aynısı olması. Bir kere aynı anne babanın çocukları olmaları doğru değil. Çünkü çift yumurta ikizleri de aynı anne baba. Hücredeki, hücre çekirdeklerindeki genetik yapının aynı olması. Evet, genetik yapı yani D N A'nın aynı olması benim asıl sebebim.
Cinsiyetlerinin ve yaşlarının aynı olması. Hayır. Çift yumurta ikizlerinde de aynı cinsiyet görülebilir. Yaşlar zaten aynı. Kromozom sayılarının aynı olması. Kromozom kesin, sayısı kesinlikle burada belirleyici değil. Çünkü sadece kardeşlerin değil tüm insan türünün kromozom sayısı kırk altı. Burada bir belirleyicilik yok. Cevabımız B şıkkı oldu. D N A'daki, e, genetik yapının, çekirdekteki genetik yapının aynı olması tek yumurta ikizlerinin tercih edilmesinin sebebi. Evet, bu haftaki örnek soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Abdullah Gerçek, Bilgi Kalem Koleji İnkılap Tarihi öğretmeniyim. Şimdi sizlerle L G S soru çözümümüze devam edeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Erzurum Kongresi toplanma amacı ve temsiliyet açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir niteliktedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? A. Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması. B. Kuvayi Milliye'yi etkin ve ulusal iradeyi egemen kılmanın temel ilke olarak alınması. C. Manda ve himaye kabul edilemez <laughs> ilkesinin benimsenmesi. D. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz kararının alınması. Arkadaşlar soruya bakalım. Şimdi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olarak, yani bölgesel toplandığına kanıt olarak gösterilebilir diyor. Hangisi? Baktığımızda A şıkkı Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması. Çünkü Erzurum Kongresi yapılıyor ve sadece Doğu illerinden gelen delegeler katılıyor. Normalde mesela Sivas Kongresi'nde bütün memleketten gelen, hatta e, yurt dışından gelen dahi temsilciler var. E, Sivas Kongresi ulusalken Erzurum Kongresi e, sadece Doğu illerinden gelen temsilcilerden oluştuğu için, delegelerden oluştuğu için e, bölgesel arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuza gelelim. Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Yayılmacılık veya saldırganlıktan yana değildir. Toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder. Bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Birlik ve beraberliği sağlayıcıdır. Evet. B. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir. Evet. C. Irk birliğini temel almıştır. Buna ulaşamıyoruz. D. Barışçı bir politika hedeflemiştir. Ulaşıyoruz arkadaşlar. Peki ırk birliğini temel almıştır. Mesela buna ulaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bunu nereden anlıyoruz? Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değildir'den anlıyoruz arkadaşlar. Tam tersi olsaydı tamam derdik. Irk birliğini temel almıştır derdik. Ee, ama burada ayrıştırıcı, ayrıştırıcı olmadığı için Atatürk milliyetçiliği, bundan dolayı e, ulaşamıyoruz C şıkkına ve doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Diğer sorumuza gelelim. Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatın planlanmasında da rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? A. Teşkilatçılık, vatanseverlik. B. İleri görüşlülük, vatanseverlik. C. Kararlılık, inkılapçılık. D. Birleştiricilik, inkılapçılık. Şimdi arkadaşlar ilk şıkkımıza bakalım. otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatın planlanmasında da rol oynamıştır. Burada şıklara baktığımızda A'yı görüyoruz. Teşkilatçılık var. Diğerine bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Buraya baktığımızda da vatanseverliği görüyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı olacaktı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki L G S İnkılap Tarihi soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Aleyküm. Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bir L G S Din Kültürü soru çözümüyle tekrar birlikteyiz. Evet, tekrar niteliğindeki sorularımıza hemen şimdi bir göz atıyoruz. Evet, e, kaza ve kader konusuyla ilgili, tevekkül konusuyla ilgili e, ve irade ile ilgili sorularımız var. Onunla ilgili tevekkülle ilgili ilk sorumuz gelmiş. Hemen bakıyoruz. Bir metnimiz var. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Metnimizi okuyorum hemen. Tevekkül, Müslümanların kadere olan inançlarının doğal bir sonucudur. Tevekkül eden kimse Allah'a teslim olmuştur. Fakat kadere inanmakla tevekkül etmekte tembellik ve miskinlik demek olmadığı gibi çalışma ve ilerlemeye engel de değildir. Çünkü her Müslüman olayların Allah'ın düzeninin ve kanunların çerçevesinde sebep-sonuç ilişkisi içerisinde olup bittiğinin bilincindedir. Yani tohum ekilmeden ürün elde edilmez, İlaç kullanılmadan tedavi olunmaz. Evet, bu bilgilere göre arkadaşlar A. Önce tevekkül etmek, daha sonra çalışmak ve sebeplere uygun davranmak gerekir. Ee, tabii ki e, ilk önce tevekkül değil, ilk önce çalışmamız gerekiyor. Sonra Allah'a güvenmek tevekkül demiştik. Dolayısıyla bu elenecek şıklarımızdan biri olabilir. Kenara alıyoruz, diğerlerini okuyoruz. B. Tevekkül ve kader inancı arasında bir bağ vardır. Evet, doğru, ulaşılabilir bir sonuç. C. Evrende ilahi düzenin var olması olayların sebepsiz meydana geleceği anlamına gelmez. Evet, doğru. Ee, D. Tevekküldeki teslimiyet çalışmayı ve tedbir almayı engellemez. Ki metnimizde bundan bahsetmiş arkadaşlar. Teslimiyet var ama ilk önce çalışacağız. Tedbirimizi alacağız. En son Allah'a emanet edeceğiz yaptığımız işi. Dolayısıyla D'den bahsetmiş. Fakat ulaşılamayan diyor bize arkadaşlar. Ulaşılamayan burada hangisi? Tabii ki A şıkkı arkadaşlar. Önce tevekkül etmek, daha sonra çalışmak ve sebeplere uygun davranmak gerekir. Tam tersi ilk önce çalışmak, Sebepleri biz oluşturacağız. Daha sonra tevekkül edip Allah'a güvenmemiz gerekiyor. Cevap doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz hemen. Kişi akıl ve iradesiyle neyi isterse Allah onu yaratır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu düşünceye daha yakındır? Tedbir bizden, takdir Allah'tandır. B. Kader cesurdan yanadır. C. Dilemek kuldan, yaratmak ise Allah'tandır. D. İrade kötü talihi yener. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, neyi isterse, istemek dilemekti değil mi? Bize burada bir tüyo vermiş zaten. Dolayısıyla burada oluşmuş bir olayla ilgili tedbir alınmış mı? Hayır, A'yı eliyoruz. Ee, uzak bir ihtimal bu. B'ye bakıyoruz. Kader cesurdan yana, herhangi bir cesurluk ifadesi ya da cesur e, bir tavrı, tutumu gösteren bir olay vuku bulmuş mu soruda, cümlede? Hayır arkadaşlar, B'yi de eliyoruz. Ama e, neyi isterse kul diyor iradesiyle Rabbim onu yaratır diyor. Burada da dilemek kuldan, yani istemek kuldan, yaratmak ise Allah'tandır. Direkt açık zaten cevap C arkadaşlar. D'ye bakalım. İrade kötü talihi yener. Burada kötü talihle ilgili bir tutumdan bahsetmemiş arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Ceyhan. Evet, bir sonraki sorumuza hemen bakıyoruz. Üç ayet vermiş bize Kur'an-ı Kerim'den arkadaşlar. Ee, vurgulanan konu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ayetlerde geçen e, ayetleri anlatan konuyu arayacağız. Hemen ayetlere bakalım. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şeye vekildir. O Allah ki yarattığı her şeyi güzel yapmış ve ilk başta insanı çamurdan yaratmıştır. Oysa Allah sizin de yaptığınız şeyleri de yaratmıştır. Ee, bir güçten bahsediyor değil mi? Yani bir insanın yapamayacağı, e, meydana getiremeyeceği olayları bir varlığın yapmasından bahsediyor aslında üç ayette de arkadaşlar. Hemen şıklara bakalım. A. Evrendeki düzen. B. Allah'ın kudreti. C. Allah'ın her şeyi güzel yapması. D. Allah'ın yaratıcı olması. Ee, bir güçten demiştik değil mi? Bir varlığın sonsuz bir güçten bahsetmiştik. Burada da arkadaşlar evrenden değil, Allah'ın her şeyi güzel yaratmasından, sadece güzellik değil, e, tüm her şeyi yarattığından bahsetmiş. Allah'ın yaratıcı olmasından e, evet bahsetmiş. Ama e, ortak vurgulanan, daha doğrusu kudret neydi arkadaşlar burada? Her şey gücü yetmesiydi. Yani güzele, çirkine her şey gücünün yetmesiydi. Ortak vurgulanan konu dediği için tabii ki burada arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkı, Allah'ın kudreti arkadaşlar. Evet, bir sonraki L G S Din Kültürü soru çözümünde tekrar görüşmek üzere.